Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Konami'den önemli açıklamalar var arkadaşlar. Önümüzdeki hafta güncelleme bekleniyor. Yarın değil, haftaya perşembe oyundaki her şey neredeyse bitecek. Adaylı sözleşmeler, maç bileti, eFootball Ligi'nin şu anki aşaması. Ondan dolayı haftaya perşembe bir güncelleme beklenmekte ve bu güncellemede önemli değişiklikler olacak. Dün Konami açıklamalar yapmıştı. Bugün yeni açıklamalar da yaptılar. Fakat buna geçmeden önce Konami bir de öncelikle Japon Twitter sayfasından paylaşım yaptılar. Sonra diğer e, mecralardan da, sosyal medya hesaplarından da paylaşıyorlar. Sıcağı sıcağına az önce paylaştılar. Yarın gelecek Player of the Week paketinden sadece bir ismi paylaştı. Genelde üç ismi paylaşıyorlardı. Bu sefer sadece bir isim. Şimdi fotoğrafa baktığımızda rovaşata gol atmış bir isim. O da Garnacho. Hemen göstereyim. Manchester United'ın son maçında üç sıfırlık bir galibiyet vardı. Orada genç futbolcu Garnacho harika bir gol attı. Belki de sene sonu bu golünden dolayı ödül bile alabilir. Garnacho'yu getireceklermiş. Seviyesi belli değil. Umarız yüksek seviyeli bir Garnacho olur karşımızda. Ama bir isim paylaşıldı. Yarınki Player of the Week'ten. Bir de Konami bugün çok önemli bir açıklama yaptı. Dün de yapmıştı. Ek olarak devam ediyor. Önümüzdeki güncellemede neler değişecekmiş? eFootball Ligi'nin yenilenmesi diyor. eFootball Ligi'ni birazcık değiştirecekler, geliştirecekler. Eşleştirme sisteminin gözden geçirilmesi. Ya cidden eşleştirme sistemi çok alakasız. Birinci klasman rakibin karşısına bir anda çok alt klasmanlardan rakip gelebiliyor. Ya da ikinci klasmanın son maçını, son maçındasınız. Belki birinci klasmana çıkacaksınız. Pat dünya sıralamasındaki bir oyuncu geliyor. E, o da derece kasıyor. E, kaybetme ihtimali yüksek olmakta. Çok adaletsiz bir eşleştirme sistemi zaman zaman oluyor. Her zaman olmasa da çoğu zaman sıkıntılı. Eşleştirme sisteminin gözden geçirilmesi. Daha fazla klasmanı kapsaması için derece sisteminin genişletilmesi. Birinci klasmana çıktıktan sonra orada dereceler başlıyor artık. Aldığımız galibiyetlere göre bir derecemiz olmakta. Belki alt klasmanlardan itibaren dereceyi başlatabilir Konami, genişleteceğiz diyor. Ve çeşitli değişiklikler, düzenlemeler yapılacakmış. Göreceğiz bakalım arkadaşlar. İnşallah daha güzel, daha keyifli oynanacak bir eFootball Ligi olur. Yani eFootball Ligi'ni geliştirmeleri lazım. Hediyelerini arttırmaları lazım. Sistemi bayağı bir düzenlemeleri lazım. Rüya takım antrenmanda önemli haberlerden bir tanesi bu. Kendi takımımızla antrenman yapamıyorduk. PES zamanında yapıyorduk. eFootball oyununda kaldırılmıştı. Hazır oyun, takımlarla yapıyoruz antrenman. Seviyesi düşük futbolcular. Bazen bir futbolcu çıkarıyoruz. Belki frikikleri çok iyi. yüzlük yüz seviyeli, doksan sekiz seviyeli bir oyuncu oynayamıyoruz antrenmanda. Konami bunu düzeltecek ve diyor ki kendi takımınızla da artık antrenman yapabilirsiniz. Oynanış zorluk düzeyi ayarlamaları yapay zekaya karşı maçlarda, online maç değil de oyuna karşı oynadığımız o etkinlik maçlarında süper yıldız ve efsane maç düzeyinde bazı değişiklikler yapacaklarmış. E, dünkü belki gelişmeleri kaçıran arkadaşlarımız varsa dün de Konami'den önemli açıklamalar vardı. Daha da önemli değişiklikler olacak gibi görünüyor. Gün gün paylaşıyor Konami.
ikiye iki, üçe üç oynadığımız maçlar vardı. Ortaklaşa maçlar. Bunu etkinliklerde de yapabileceğiz. G P ile sözleşme yenileme gelecek. Hani altmış günlük, on günlük sözleşme yenileme biletleri duruyor. Ek olarak gelecek. Fakat kaç G P olacağıyla alakalı miktar paylaşılmadı. Atlanamayan gol sevinçleri. Online maçlarda bir kerelik atlanamayan gol sevinci yapılabilir. Örneğin rakibimiz bir gol attı, sevinç yaptı. Atlayamıyoruz. Ama ikinci golünde sevinç yapıyorsa artık atlayabiliyoruz. Ekrana tıkladığımız zaman bir kere karşı tarafa gol sevinci izletilebilir. Ama diğerlerinde atlarsa geçebilir o gol sevincini. Dünkü gelişmelerde bunlar da arkadaşlar. Bugün Konami'nin yenilik açıklamaları da bunlar da. Özellikle burada tabii rüya takım kısmı önemli. eFootball liginde de güzel değişiklikler olursa, daha eğlenceli, keyifli oynayacağımız bir lig olursa hoşumuza da gidecektir. Bir de Player of the Week. Garnacho gelecek. Ya yanında iki isim de paylaşsalardı. Şöyle en yüksek seviyeli ismi keşke paylaşsalardı. Tahminler doğrultusunda gelecek isimler var ama bu hafta seviyesi düşük birçok isim de pakette olabilir. Yani hem yüksekler hem düşükler. Sevmediğimiz futbolcu da çıkabilir ücretsizden. Sizler de tüm bunlarla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.